Eğer tarih meraklısıysanız buna bayılacaksınız. Giresun Kalesi, anlatılmamış hikayeler ve yerel efsanelerle dolu. Gelin, gizemli sırlarını birlikte açığa çıkaralım. Kayalık bir tepeye inşa edilmiş Giresun Kalesi, yüzyıllardır Karadeniz'i koruyor. Antik yazarlar bir zamanlar buraya Tunç Duvarlı Kale demişler. Ama neden? Yerel efsaneler, duvarların bir zamanlar güneşte metal gibi parlayarak işgalcileri korkuttuğunu söylüyor. İçeride, bugün bile kaşifleri şaşırtan gizli tüneller ve saklı sarnıçlar hakkında hikayeler var. Ama en meşhur hikaye mi? Bir çoban ile bir prenses arasındaki yasak aşk, fısıltılarının geceleri kalede yankılandığı söylenir. Bütün bunlar sadece bir efsane mi yoksa hala bulunmayı bekleyen sırlar olabilir mi? Giresun Kalesi tarihten daha fazlası. İçine doğru yürüyebileceğiniz bir gizem.